Oldum tabii ki de.
Hiç aldatıldın mı?
Bir kere çocukken sekiz yaşımdayken evet aldatıldım.
Nasıl aldatılabilirsin sekiz yaşındayken?
Ya işte bir tane vardı böyle bir tane hoşlandım ama ben de birini aldatıp zaten onunla sevgili olmuştum. Yani
Ne oluyor ya sekiz yaşında? Siz nerede bu sekizinci? <laughs>
ve bak ben sekiz yaşındayım işte böyle bir tane çocukla sevgililik dediğin neyse o yaşta işte o.
Siz Kavak Yelleri Lisesi'nde falan <laughs> ilkokulunda mı?
Ben bir çocukla çıkıyordum. E, onun gözünün önünde başka bir çocuğun elini tutup okuldan çıkmıştım falan ve
Oo, kan davası.
Yazıklar, o çocuğun travmayı düşünsene ya.
evet
Kız sonra da Aleyna Tilki oluyor bir de üstüne. <laughs> Hani
Adını hatırlıyor musun?
hatırlıyorum.
Kim? Adı ne?
Sa- Yazık çocuğa ya.
Ya söyle çocuğun adını ya.
Gerçi çocuktuk Samet diye bir çok da tatlı bir çocuktu.
Samet.
Neyse yani işte o çocuk, o çocuk elini tutup diğer çocuğun işte şey olmuştu. İlk defa aldatmayı öğrendim hani birini.
Sen aldatarak öğrendin.
Evet yani hani ve e, işte bilmiyor ne, nasıl bir şey olduğunu da tam bilmiyordum ama o çok üzüldü.
Niye yaptın böyle bir şey? E üzülür yani, nasıl üzülmez?
E, o çok üzülünce ben öğrendim ne demek olduğunu ve şey demiştim çocukken. Biri bana ah almaktan falan bahsetmişti. Ben ah aldım demiştim böyle kafamda. Ve böyle çok büyük yük hissetmiştim. İşte kesin demiştim kötü bir şey olacak falan ben bu çocuğu aldattığım için
baya ders
Sonra sen
falan.
çıkardın yani.
aldatıldın.
Ders çıkarmışım. Sonra evet benim e, işte başka kızın elini tutmuş.
E, el ele mi tutarak o da, yoksa kaydırak maydırak?
Samet.
Oo.
Hayır.